Ben Ahri'nin amını bile yalarım.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün LoL oynuyoruz ekiple birlikte.
Arkadaşlar
Merhaba.
bir de
Gider ayak video çekiyor baksana o amına koyayım.
Oğlum videoda takla her gün video atıyoruz her gün.
ekmeğini, ekmeğinin peşinde.
Her gün video atıyoruz kardeş.
Ekmeğinin peşinde amına. Ahmet senin senin koridordaki ormana geçiyorum. Yardım gel.
Yarrak.
Eren kanka bak feed dersen böyle adama söylerim.
Yarak mı?
Gitmiş Heimerdinger bırakmış ya satmış zaten adamı. Tamam kanka.
Heimerdinger satmadım ben. Viego'yla da çok iyi oynuyorum.
Sattın oğlum. Sattın oğlum. Sen Heimerdinger oynuyorsun.
Hey, belki Heimdinger değil Heimerdinger.
Hey, Heimerdinger.
Heimer.
Amına koyayım doğrusunu unuttum.
Iron Pickaxe beyler.
Doğrusunu unuttum. Orospu çocukları doğrusunu unuttum.
Iron Pickaxe, Iron Pickaxe, Iron Pickaxe, Iron Pickaxe. Heimerdinger.
Abi Yunara bizi zorlar bu arada, seni, seni siker o.
Iron Pickaxe ne?
Ben
Yunar'ya sakın Yunar'ya
Q, Q yeteneğiyle.
Heimerdinger olsaydım.
sakın dokunmayın. Yunar'ya sakın dokunmayın.
Ben Heimer ben beyler bana yardım gelecek bir delikanlı var mı?
Yok.
Ateş gömlek delikanlı.
Gelmem.
Ananızı sikeyim.
Ben gelmem.
İkinizin anasını sikeyim.
Am Emu mu? <laughs>
<laughs> Emmim.
Emmim mi?
Emmim, emmim.
Nicklere bak amına koyayım ya. Diğer takımdaki nickleri görüyorsunuz.
Emmim mi? Ya kanka bak geçen Mert'le bak Instagram dışını konuşuyoruz. Kanka diyorum amlaşma diye bir tane adam var benim oyunuma geliyor. Ne yapmalıyım? Mert bana ya siktir git diyor.
O adam Instagram'da var, o adam popüler, o adam ünlü bir adam. Senin gibi sıradan insanlar takılmaz.
Kanka ayak koleksiyoncusu da var amına koyayım o da geliyor.
Lux.
Ayak koleksiyoncusu.
Lux gel. E açtın umarım. E, gel
Yardım etme.
Abi bir...
artık Ahmet Malı gel gel.
Ya milyonlardan gelebiliyor musun sanki?
Maloç.
Lan minyon alamıyorum.
Riot'un annesini sikeceğim amına koyayım. Milyondan geçemiyorum.
Aptal iki ve bir attım.
O iş milyondan geçemiyorum ki amına koyayım. Bu Riot'un yolunu sikeyim.
Lan yanımdan niye ayrıldın o sen o zaman?
Milyon kesme. Bence çok açıklayıcı oldu.
Eren korktum amına koyayım ya.
Abartma amına koyayım.
O sis geldi düşman sandım.
Ahri'ye otuz bir çekmek istiyorum abi.
Kanka o onun içinde bu arada onun içinde şey
Yarrağımı ya.
Lan ilk E açılır aptal.
yapabilir.
Ya hoş dürtmek için aldım. Yunara var diye. Piç. Laksa var ama.
Ya senin amına koyayım ben ya.
Orada ufak bir kırılgansın. Of aşk ananı sikeyim. A- Adamla çok zıttız anasını satayım. Viego ile.
M S girdi ananı sikeyim.
Abi bu Eren triplere giriyor, ben bu götleri sikeceğim bak ya.
Alo. M S girdi.
Bana.
Eren'i sikelim ya evet. Topluca seks yapmamız lazım ama.
Kanka triplere giriyor ya amına koydum bir de.
<laughs>
<laughs>
Ah ah ah.
Ya
Sanki e, e sporcu.
geliyorum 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 sana.
Eren sen en sporcu değil de e supportçu olursun.
Evet evet evet.
E sibopçu amına koyayım.
<laughs> E sporcu.
Abi sen o zaman e, escort mu oluyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Escort mu oluyorsun ama? E,
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Of ya.
Çık oradan, çık oradan. Onu sen keser, çık oradan. Kule altına kaç.
Abi gördün mü ucundan kaçtı.
Kanka senin için biraz oyalayayım mı burayı?
Hayır hayır, minyonlara vurma sakın, ben geldim.
Kapıyı. Ee, sadece baş minyona vurdum azıcık al diye.
Tamam eyvallah.
Tamam mı?
Tamam tamam eyvallah.
Baş milyona vurdum. Hmm. Baş melek sanki ama tövbe tövbe.
Ee, baş minyona
Adam tutuşturdan dolayı beni kesiyordu az daha, yoksa kesemez bu arada.
Yok lan.
Yarak hatası.
Ölecek bir kapı ya. O yüzden şey yaptım.
Oğlum sen ghost açıp niye rushladın öyle amına koyayım deli gibi ya?
Kapı şimdi video çekiyor ya.
Abi geldim, abi geldim, abi geldim.
Ölürsem sıkıntı yani değil mi?
He, ölürsen sıkıntı.
Eyvallah, adam düşünüyor ya.
Ölme diye yaptım.
Adam düşünüyor ya.
Sen şimdi videoda böyle karşında böyle ada- şey olarak durmalısın ya.
Tokatlıyorum şu anda.
Kar- Yani tokatlayan adam gibi durman lazım. O yüzden. E, Warwick'in atalarını sikiyorum şu anda. Warwick'in atalarını sikiyorum.
Bot lane desteğe gidelim, belki kesemezler. Kestiler amına koyayım.
Heimerdinger galiba.
Amın oğlu destek yine orospu çocuğu.
Gel gel gel. Oğlum.
Killerimi çalan bir de gelmeyeceksin. Sen ne kadar oruçlusun ya. Amın oğlu destek. Bak bu sefer çalmayacağım kanka.
Abi onu kesebilirmişim. Rengar geldi, siktir kanka.
Kapı, kapı geliyorum, kapı geliyorum, kapı geliyorum.
Hızlı it hızlı.
Gel Rengar'ı keselim gel.
Ormandan.
Gel buraya hızlı dal.
Geliyorum. Karakter yavaş amına koyayım ya.
Tamam çık çık. Gerek kalmadı, çıktılar.
Bak vurmadım. Bir anda gelip vuracaktım böyle amına koyayım milyonun bir tanesine.
Onu vursan seni sikerdim. Bak bir milyon diyor.
La gelmiş mi? Ben görmedim ama kör gözümü sikeyim.
Ahmet yardıma geleyim mi size? Size yardıma geleyim mi?
Gelme.
Sen ne yapıyorsun burada
Base
Tamam ben orman,
ya?
sen.
Oğlum gitsene.
Eren git şeyleri kes amına koyayım.
orman yapıyorum. İşte ormanı kesiyorum da bekletiyordum ya.
Ben Eren'e demedim ya.
Orman dol
Rakip jungle'a bak amına koyayım. Burada ayrılmıyoruz çocuğu.
Evet abi.
Bir de tam gazda amına koyayım, sanki e-sporcuyuz şey oynuyoruz ya, ciddi oynuyoruz.
Sıralı girseydik.
sırada girersek sikerler bizi.
Fark etmez ya, ikisi de kolay.
Hı.
Abi öyle bir dojlama yok.
Ulan her şey kendi başıma yapıyorum.
Bot lane kata, bot lane kata gelebilir, ben de geliyorum.
Hey ağzını a a ağzını sik.
Ben de geliyorum.
Ahmet geldim yardım. Arkadan gireceğim.
Tamam ben bota yardıma gidiyorum.
Baksana.
Gir artık Eren. Eren arkadan gireceğim opsiyonel bizden girdin.
Eren mal mısın oğlum sen?
Tamam harbi.
Tamam yakalayacağım onları arkadan, yakalayacağım onları arkadan beyler, oynayın. Arkadan geliyorum. Gördünüz beni.
Eren sen, sen jungle oynama kanka.
Oynayın oynayın oynayın, geldim, ulti de var. Gel gel gel.
Ya bak Mert abi!
Eren almasın diye aldım.
Ya anasını siktim.
Dive gelir mi?
O zaman benimkini niye alıyorsun?
<laughs> Lux olmuş bir dam.
Buna dive gelir mi? Dive gelir mi buna?
Ya amına kodum ya. Benimkini çalıyor gidiyor kendisininkini çalınca bağırıyor.
Eren geliyorum oraya. Kule altına kaç. Kule altına kaç. Oradan kaçma. Bana kaç, bana kaç, bana kaç.
Hmm. Ultim geldi.
Çek çek çek.
Kanka vurayım dedim de anasını siktimin oyunu.
Oy kral geldi be. Kral geldi be.
Be. Baba geldi.
Az daha ölüyordum.
Yavşak oldu. Taş kafanı sikeyim.
Ananı sikeyim, Rengar geliyor.
<laughs>
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
<laughs>
Ben biraz da ormanı sileyim süpüreyim beyler, yoksa böyle olmayacak ya yerim. Bu arada Heimerdinger'a kim bakıyor?
Heimerdinger.
Tamam çık. Rengar var bak.
Yarrağı yiyoruz amına koyayım. Heimerdinger sikiyor orayı.
Ayakkabı güçlendirmesini biz alalım ya.
Bizim kuleyi.
Eren ejder al.
Kule altında yap. Kule altında.
Eren ejder al, ejder. Ayakkabı güçlendirmesini biz alalım.
Tamam.
Tamam ben Ejder'e gidiyorum.
Tamam.
Katarina geliyor mu? Katarina'ya sen gelsene.
Katarina'ya ben varım. Sen boş ver Katarina'yı.
Abi kimin ultisini alayım?
Başka gelecek var mı?
Kimin ultisini alayım?
Ne?
Kimin ultisini alayım? Yunara'nınkini alayım mı?
Yunara'nın ultisini bilmiyorum ne o?
Kendine glow up geçiriyor. Dash mesh atıyor. W'suyla milleti çok iyi vuruyor.
Sen Lux'ınkini al. Bildiğimiz yoldan ilerleyek.
Bak abi. Tamam. Tamam. Ben Yunara çok oynadım.
Aynen öyle.
Ama sen bilirsin.
Al istiyorsan Yunara'yı da fark etmiyor.
Tokatlıyorum Katarina'yı. Eşek oldu.
Aldım böyle.
Tamam Max.
Hasarı var mı bari?
Bilmiyorum ki.
Ayakkabı bize gelmedi hala amına koyayım.
E'ye basıp R'ye basacağım.
Nasıl gelmedi?
Değil mi?
Ayakkabı için kule açmamız lazım Eray.
Kanka ama bak daha ejderini kes.
Ney?
Arif.
Kata geldi çık geri.
Ay.
Ayakkabı için kule açmak lazım.
Katayı alırız lan.
Alamazsınız, çıkın, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Çıkın. U- ulti yok ama ya.
Bekleyin geleceğim. Şunu keseyim mi geleceğim.
Yürüdüm beyler, ben de görüyorsunuz.
Görüyorum.
Geldim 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 dalıyorum.
Yakaladım orospu çocuğunu. Oo.
Kapı. Ananı sikerim lan sizin.
Vurun vurun vurun.
Ya bak. Kanka sportum.
Yarrağı yedik. Çıkın beyler, Katarina siker orayı. Ahmet güzel girdin ama olmadı.
Tamam.
Ya Yunara bir benle girse almıştık onu da girmeyin neyse.
Kanka. Mert beni sevmiyor mu?
Ulti var bu arada, sikerim.
Ne alaka amına kodum çocuğu.
Kanka Malphite'sin kaçıyorum ben almıyorsun.
<laughs>
Niye gelmiyorsun oğlum?
Ne yapsam?
Bir an sandım beni sevmiyor. Siktir yapacak sandım ya.
Yok yok.
Filmlerimi de çalıyor. Ayıp değil mi lan?
O da ölsün. Amına koyayım Mert öldü ya.
Ya kanka supportum üç asistim var.
Amına oğlum support ya.
<chuckles>
Abi bu el bu arada kolay olacak.
Neyse item bitti guys.
Bu el kolay olacak. Katarina'dan sıkıntı yok.
Artık bana koyayım her yer, her yarama be kesiyor mu? Her şeyimi çaldı.
Bak üç tane altın yapmış bir de utanmadan.
Ayıp ayıp lan ayıp ayıp. Her şeyimi çaldım Mert. Hayatımı sömürdünüz lan. Geri verin lan hayatımı.
<laughs>
Biliyor musun onu?
Susacaksın dostum.
Ah ya.
Böyle tamam dersin işte. E-sporcu gibi biz taplayalım hocam.
Ah. Oh shit.
Abi Master Yi bu arada iyi dayandı lan Heimer'e karşı. Bayağı Heimer ona şey bu arada.
Ya kardeşim ben Heimer olsaydım bak şimdi oradaki Heimer ben olsaydım Master'ın hayatta bile olmaz yani. Oyunu bırakırdı.
Aynen.
Yalan değil.
Oyunu bırakırdı alt F dört.
Kardeşim. Tabii. Kanka Katarina yardım geleyim mi? Geliyorum.
Gelme kanka. Sen geldiğin zaman amına olduğu gibi geliyor. Yani. Bir boka yaramıyor amına koyayım.
<chuckles> Dal Ahmet sen de.
<laughs>
Yarrağı yiyeceğim o yüzden geliyorum amına koyayım. Ananı sikeyim senin ya. Seni de ormandan çıkartıp ananı götünden sikesim var lan. Adın her neyse karakteri seni. Oyunun unuttuğu karakter.
Rengar'a ne diyor?
Neredesin sen, hala kalıyor musun?
Rengar'a ne diyor?
Mert
Katarina gelecek oraya.
Mert
Gel gel.
Katarina çok ileridesiniz.
lan.
Ben de geliyorum da. Rengar da geliyor.
Ahmet zaten sen otuz bir amına koyayım.
Rengar da geliyor. Mert çıkın oradan.
Çık çık.
Tamam çıkıyoruz.
Abi ben Master Yi'ye yardıma gitsem mi? Heimer sikiyor Master Yi'yi ya.
Tamam ben de buradayım şu an.
Heimer hayvan gibi. Heimer'a şu arkadan girsek
Bana yakın dur, bana yakın dur. Vur Ahmet şuna, vur Ahmet şuna.
orman giriyor.
Öldürdünüz ki. Tam vurana kadar.
Amına koyayım tamam öldürdük de gidiyor olamaz gene.
Öldüm oradan.
Yakala Mert onu, yavaşlatmak geldim.
Attım Q.
Ben yemek yiyorum valla.
Çok güzel. O bir bok yapamaz. Ben buradayım.
Aldım.
Ha oğlum kata nasıl çok vuruyor ya.
Arkada durma kanka ama Sylas'sın amına koyayım lan. Yakalaman lazım. Ben de yakalayacağım sen. Gel bana ya. Al yakaladım.
Beyler böceği, böceği keseyim mi?
E at şuna, E at şuna. Yok abi.
Böceği keseyim mi?
otuz bir. Sylas otuz bir.
Arkadaşlar böceği keseyim mi? Beyler böceği keseyim mi diyorum böceği. Böceği keseyim mi?
Kes amına koyayım, onu niye bize
Kes.
Lan!
soruyorsun?
Kesemezsin sen onu.
Onu arkasına vuracaksın.
Arkasına vur arkasına. Heh. Ona hep arkasından vurmaya çalış.
Kanka ya Rengar ananı sikeyim Rengar ya.
Yarraydın.
Seni arkasından geleni alıp annenin çıkışına sokayım ya. Sonra sifonu çekip annenin amına böyle tuvalette ya.
Abi bir tık gergin ortam şu an.
Çık burada atma ölürsün.
Hı. Oğlum bu kostüm mü lan? Ben seni etkin sanmıştım amına. Malphite. Etkin sanmıştım amına.
Eleman kuleye aldı amına koyayım.
Yardım edeyim mi kapı?
Etme kanka.
E niye edeyim oğlum? Yardım edeyim işte.
Lan edemiyorsun çünkü.
Allah Allah.
Aman oğlu yardım.
Nasıl edemiyorum oğlum? Serena'ya dalayım arkadan diyorum. Hayır kanka diyorsun. Ortaya geliyorum. Biri yemek mi yiyor?
Ha bir can ya.
Çok güzel. N P C misin Kata, ne oldu kanka?
Kanka bu.
Hepsi benim sayemde Mert abi.
Zaten.
Bunu senin yapıp benim almam gerekmiyor muydu asıl?
Sen daldın ama base atsan ben alacaktım.
Mert opsiyonel support amına koyayım. Mert support. Haydi support.
Benim ismim support ya, kendim değilim ben.
<laughs> Ya Eren gülme kanka.
Ya Ahmet.
Eren sen gülme kanka.
Babaannene porno ya. Babaannene porno. Babaanne porno.
Sonra ne diyorsun kanka?
Katayla şu an şey aldık.
Sevgili.
Hello motherfucker bitch. Rengar'a geliyorum beyler.
Eren milyon çalmaya geldi. Eren milyon çal, Eren milyon
Ay geliyorum geliyorum geliyorum.
Ejder gel, ejder gel.
çal.
Geliyorum ben de.
Viego gel gel.
Ananı sen! Sikeceğim!
Oraya atlanır mı amına koyayım lan? Oraya atlanır mı amına koyayım lan?
Anasının amıymış. Kesin şu katayı ya.
Ya bir can kanka katayı bir ben vurdum bildiğin.
Orospu çocuğu kata can çalıyor ya.
Bak fazla vurmuşum şeye göre.
Neyse Yunara'yı ölmüşüm iyi. Keseriz o uçu yine.
Abi Heimerdinger sikti amına koyayım bizi, sikti sikti.
Lan bizi sen siktin sen amına koyayım.
Orospu çocuğu.
Daldığın yeri sikeyim ben senin ya.
Ne yaptım amına koyayım baksana. Aşağı bak, taba taba aşağı bak aşağı.
Abi kesemiyorum, ejderi öleceğim. Ejderi öleceğim. Ejderi öleceğim. Ejderi öleceğim. Orospu çocuğu sus.
Yarrağı yedi mi?
Dedi. Hem de en iyisini.
Sikeceğim yemez.
Aa yemedi.
Rengar'a şuradan.
Amına koydum oğlu sus ya. Ejderi öleceğim ya. bir beş jungle amına koyayım.
bir beş jungle mı?
Oğlum.
Bekle amına koyayım sen şimdi.
<laughs>
Sikeceğim ananı.
Ben de ben de A D C'yim ama <laughs> bir üç yedi
<laughs>
Ananı, o
gidiyorum.
Amına kodumun ahayımı.
ananı sikeyim Master. Ananı ananı. Orospu çocuğu kastırmışsın ananı sikeyim.
Oğlum Master.
Minicik farelere kadar adamı kastırmış.
Lan Master dört beş oğlum, adamda sıkıntı yok amına koyayım.
Adam kastırdı kastırdı diyorum. Tek buna basmış amına koyayım.
Abi ben şimdi bu cahile ne anlatayım?
<laughs> Boş ver.
Ya oğlum gelsenize.
Ben oraya gelmem amına koyayım.
Ben oraya girsem beni sikin.
Malphite support amına koyayım benim killleri bile çaldı amına koyayım.
Rengar bir can.
Ya şimdi lütfen. Ahmet, e, Ahmet'e hak veriyorum beyler. Ahmet'e hak veriyorum.
Benim umurumda değil ki. Mert abi kalsın.
Ahmet siktir yalaka.
Mid destek, mid destek.
İçinden sövmüyorsa ben adam değilim amına.
Oh. Sövsün oğlum, dıştan da sövsün, adam haklı amına koyayım.
Adam haklı beyler. Dağıl. Kanka dağıl amına koyayım ya.
Kanka sen mal gibi dalıyorsun ama farkında değilsin.
Nasıl oğlum?
Sen mal gibi dalıyorsun, farkında değilsin sadece kanka, tamam mı? Yani dalma lütfen, benimle fight atma sen lütfen kanka.
Peki.
Bak sen yokken nasıl kestim.
Peki.
Denen lan çocuğu öyle.
Abi ama adam dinlemiyor kanka, giriyor direkt. Girelim mi falan sorar bir insan amına koyayım.
Ben hep öyle. Botta da öyle yapıyor. Saparken. Ben bir şey demem. Yemek yiyorum, dalma.
Şu an Katar'da kavgalıyız.
Geliyorum bir daha.
Bir de yardım lazım hocam. İnternet gitti. İnternet gitti. İnternet gitti. Senin ananı sikeyim. Türk Telekom. Orospunun çocuğu Türk Telekom. Orospunun çocuğu. Senin ananı sikeyim lan. Lan bir gün gitmesin lan, bir gün internetim gitmesin. Orospunun oğlu. Bir gün gitmesin amına koyayım, bir gün gitmesin ya.